Oo, evet, böyle bir şey olacağını tahmin etmemiz gerekirdi zaten. Abi Matrix mi yapacağız? Çok güzel. <laughs> Admin de onu kovmaya çalışıyor. Oo, bu sefer etrafın sarıldı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sanırım bir tane daha çöp adam animasyonuna tepki veriyoruz değil mi? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte DE_dust2 Hacker's Wrath Tribute'e tepki veriyoruz. Bir arkadaşımız yorumlarda önermiş. Önerdiğiniz şeylere tepki vermeye çalışıyorum ama bir süre sonra birikiyor ve ben hepsini takip edemiyorum. O yüzden size tavsiyem ne biliyor musunuz? Tepki vermemi istediğiniz bir şey varsa sık sık yazın ya. Ben ikide bir eski yorumları aramak zorunda kalmayayım. Lafı da fazla uzatmadan başlayalım. Bu bir oyuna benziyor.
Hey guys, welcome to the stream. We're gonna play some CSGO today. Oh, thanks for the follow, Red.
CSGO mu?
Enjoy your stay. Show me the boo. Whoa, no, not this stream, Red. But I could show you some sick gameplay. No, really, I'm good at this game, I swear.
Bir arkadaşın oynanış videosunu izliyoruz galiba arkadaşlar ve bununla ilgili şey yapıyor.
See? Easy peasy.
O arkadaşımız cidden iyi ha.
Wait, how did I dodge that?
Sen hile mi kullanıyorsun kardeşim?
Okay. I know I'm good, but I'm not this good. Maybe it's just some lucky shots, guys.
Evet.
No, I don't know what's going on.
Hayır.
I swear, I'm not cheating.
Hile yapıyorsun. Evet, admin kov onu.
Wait, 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 I swear it wasn't me. Someone must have installed this in my computer. Please! I'm not a...
Ama artık öylesin. Altyazısı olduğuna çok sevindim. Oha, arada 10 sene geçmiş. Bu ne lan? CSGO'yu yeniden mi oynuyoruz? Pro. Bu da noob mu? Yok, Striker. Dumbass. Lagger. <laughs> Onun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Oyunda bir sürü çeşidimiz var. Hacker.
Admin! Hacker's back.
Ugh, this guy again.
Oo, evet, böyle bir şey olacağını tahmin etmemiz gerekirdi zaten. Sadist kahkahalar. Merhaba. Yeni olan. Abi, böyle bir öldürme şekli yok. Oha, zamanı durduruyor falan.
Oo, olamaz. Hacker'a karşı ne yapacaksınız kardeşim? Bu da camper. Aa. <laughs> Abi hacker'a karşı ne yapacaksınız? Ölüyor mu ki? Aa, bu arada CSGO'yu hiç izlemedim. Oo. <laughs> Ölmüyor. Kendini geliştirip gelmiş bu sefer. Abi Matrix mi yapacağız? Çok güzel. Mermiler bitti. Şimdi ayvayı yediniz. Ben olsam bakmazdım. 13-0 mı? Kaç tur devam ediyor lan bu? Killer. Senden iyi şeyler bekliyorum be Killer. Olamaz. Wall hack kullandı. Sen ciddi misin? <laughs> Admin de onu kovmaya çalışıyor. Abi bunlar lagger ve şey mi? Ve bombayı da durdurdu. Insta patlama mı? Ciddi misin? Abi bu ne? Ah.
Oh, screw this! If an admin couldn't do anything, I quit!
Evet. Admin bile...
<sighs> I have an idea, but it'll cost me.
Ne?
What's what?
My dignity.
Onurun mu? <laughs>
Wait!
What a noob.
Herkes senden nefret ediyor. Galiba birilerine hile yapma izni veriyor admin, yanlış görmediysem. Discord'dan konuşuyorlar. Ne oldu? Kimseyi bulamıyor musun?
Where the fuck are they?
Ben bilmiyorum ki diyor. Neredeler acaba?
Hey, who are you talking to?
Oh, nothing. Just tell my dad that I'm winning.
Hey, o senin kendi takım arkadaşın.
Just a bit more time. Keep me up to date on his location. Guys? He is listening, isn't he?
I'm adopted?
Wanna play dirty, huh?
<laughs> Evet, pis oynuyorsun. Oha, zarar görüyor mu?
They're the one who cheats first.
Oo, bu sefer etrafın sarıldı.
Fine. I'll make my own team.
Bot mu? Hayır, bot olma. Oo. Bot olmaz. Kardeşim bu ne? <laughs> Evet, bence de kaçsanız iyi olur. Oo, helal olsun. PD God baya güzel iş yapıyor ha. Hayır, dikkatli ol, ölme. Baya baya öldürüyorlar. Oo, bu sniper'lı arkadaşımız baya iyiymiş ha, helal olsun. Oo, bombaları onlara geri atıyor. Kendi de öldü ama bir sürü kişi öldürdü. Abi ciddi ciddi savaşıyorlar lan hackerlar. Oo, olamaz. Bunu durdurabilecek kimse yok mu? Ne oldu? Ne oldu? Komutu yeniden aktifleşmeye başladı galiba. Aimbot. Hayır, aimbot yapma. Polisler gelmiş. Onu durdurabileceğinize inanıyor musunuz gerçekten? Evet, küçücük bir boşluk ona yeter de artar bile. O bomba onu durdurmaya yeterli olmaz. Yetmez. Hayır, yeterli olmaz. Ne progress? Ultimate Hack Tool mu? Hile yaptığında sorun yok değil mi diyor. Abi hileye hileyle karşılık verecekler. Çok iyi lan. Bu kalkanlar da çok güzel iş görüyor. Herkes hilekarı durdurmaya çalıştığında olan takım işi o kadar güzel bir duygu ki arkadaşlar. Hayır. Hayır. Oo, %100 oldu. Başım belada. Diğer herkesi öldürdün ama onu öldüremedin.
<sighs> They all try to play the game. Even a newbie, a troll,
Oo!
fucking camper.
Anti şey cheat, anti hile.
But you don't belong here.
Bence de göster ona ait olduğu yeri. Beceriksizler bu oyunu oynayamaz. Ne oldu, vuramıyor musun? Yazık, kıyamam sana ya. Bu tavuk ne lan? Aa, haritanın dışına çıktılar lan. Abi çok iyi ya. Anti cheat, anti hileyi durdurman pek mümkün değil bey beyazlı. Hile yapmanın bedelini en başta ödeyeceksin. Kimsenin oyun eğlencesini bozmaya hakkın yok. Dikkatli ol. Ne oluyor? <laughs> Show off diyor. <laughs> Abi neden oyundan çıkmıyorsun diyor. Zamanı mı durdurdu bu yoksa çok mu hızlı hareket ediyor? Odin aldı. Ya Odin değil ama işte ben Valorant'ta Odin diyorum ona. Ne oldu? Ter döküyorsun. Oha, ağzıyla yakaladı mermiyi. Ait olduğun yere dönme zamanı.
Now! No, no!
Yaptınız mı? Bitti mi? Yok, bir de epilog var. Aa, epilogda herkes yine düşman mı olacak?
Yes! Did it! I can finally play the game!
Yeah!
<laughs> Abi Henry Stickman göndermeleri çok iyi. Hayır. Nasıl geri döndü?
<laughs> Did I interrupt your celebration?
Yeni...
It doesn't matter how many times admin bans me. I'll be back, and back, and back, and back. And you can't do jack shit about it.
Dude, what the heck?
Sis? Hey, you back early.
So it was you!
Wait, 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 wait. Oh!
Hayır. Ne oluyor?
Oh, oh, oh.
Gerçek dünyada sanırım çok kötü dayak yiyor ablasından.
Hi. Yeah, sorry about my little brother's behavior.
<laughs>
He used my PC to play, even installed a hack tool without my consent.
Bir kız. Ay.
But don't worry, I'm making sure he will be dealt with. Anyway, you all can enjoy the game now. <laughs> No need to thank me.
Wait, we are having one slot left. Wanna play?
Well, I...
Bro.
What?
Bro, ne yaptın? Aa, oyuna katmışlar, beraber oynuyorlar. <laughs> Bir kız olduğu için de hiçbir şey yapamıyorlar ona karşı. Abi çok iyi ya. <laughs> Arkadaşlar bayağı güzel olmuş animasyon. Karakterlerin hele <laughs> ne diyordum? Karakterlerin sırf yani hile yapan kişiyi durdurmak için bir araya gelip savaştığı sahneler falan muazzam olmuş. Abi ben neyi anlamıyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Oyunda kötü olabilirsin ama yeterince antrenman yaparak iyi hale gelebilirsin. Kimse anasının karnından gerçekten oyun oynamayı öğrenmiyor. Sen hileyi indirdiğin zaman sadece başkalarının eğlencesini engellemiş oluyorsun ve bence kimsenin buna hakkı olmamalı. Hem hileleri niye yapıyorlar ki anlamıyorum. İnsanların kendi gayretiyle bir yerlere gelmesi bence daha iyi bir şey ama bazı insanlar bunu göremeyecek kadar kör maalesef. Çok güzel bir animasyon olmuş. CSGO'yu çok nadir izledim ama sanırım onun da olayı bir bombayla ilgili olması lazım. Bir bombayı yerleştiriyorsun. Diğer takım o bombayı etkisizleştirmeye çalışıyor falan. Öyle bir şeyler var ama oyunu çok bilmiyorum. Bilmediğim için de yorum yapamıyorum maalesef. Ama animasyon gayet güzel olmuş. Oyuncu türleri bayağı güzel yakışmış oyuna. Hani pro, işte camper falan olsun bayağı güzel olmuş. Çünkü bunlar normal oyunda da var. Lanet olsun. Ve oyunda da gördüğümüz gibi hileciler bize sadece oyunları oynamamamıza neden olur arkadaşlar. Onlar yüzünden oyunları artık oynamak istemeyiz ve buna hakları yok yani. Bu yaptıkları çok kötü bir şey. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.